Abi oradan gel deyince açacaklar.
Gelsin.
Açın kapı.
Geçmiş olsun. Durum ne?
Doktor iyi olacağını söyledi.
Bitti Cihangir. Babam da kurtuldu, siz de.
Evet, güzel oldu.
Çok güzel oldu. Görüntüleri polise vereceğim. Cinayeti sizin işlemediğiniz anlaşılacak.
Anlaştığımız gibi.
Babam için yaptım. Hem sen olsan sen de yapardın. Teşekkür ederim. Yapar mıydın?
Neyi?
Sen olsan sen de yapar mıydın? Niye gülüyorsun?